Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde Beverly plajında sahile vuran Miss Monty adlı tekne çevrede büyük merak uyandırdı. İlk anda hayalet gemi sanılan teknenin kaptanı Corey Thomas tarafından motor arızası sebebiyle terk edildiği ortaya çıktı. Kaptan Thomas, çapanın takılması ve kötü hava koşulları sebebiyle sahil güvenlik tarafından tahliye edildi. Tekne daha sonra dalgalarla sekiz mil sürüklendi. Thomas'ın geri alma girişimi başarısız oldu ve tekne bir kez daha terk edildi. Tekne dalgalarla sürüklenerek kıyıya kadar ulaştı ve zarar görmeden karaya oturdu. Yerel halk ve turistler sahile akın ederken sosyal medyada fotoğraflar paylaşılmaya başlandı. Sahil güvenlik çevre için tehlike bulunmadığını açıkladı ancak teknenin sahilden kaldırılması artık Kaptan Thomas'ın sorumluluğunda. Thomas, çapa sistemi ve römorkaj için on bir bin dolarlık yardım kampanyası başlattı.